Aa, anne kapı çaldı. Ben açacağım bunu.
Tamam aç ama sakın kim o demeden. Kapıyı açma, tamam mı?
Aa! Aa! Saklanalım. Yaşlı cadı kapıda.
Ne? Yaşlı cadı gene mi geldi?
Evet, kapımızı çaldı.
Kapımızı mı çaldı?
Yaşlı
Durun ben hemen bakıp geleceğim.
Değişik. Bu sefer değişik cadı. Anne çabuk gel sen de bak. Uzun bir uzun tırnakları var ve bir tane de değneği var.
Ciddi misin?
Bir de değişik cadı. Bir de yaşlı cadı.
Nasıl değişik ya? Ben çok merak ettim, gidip bu yaşlı cadıya bakacağım.
Yaşlı. Yaşlı. Yaşlı cadıya bakalım.
Evet hadi gidip bakalım Mehmet Akif. Aa!
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 çabuk. Koş koş koş. Akif burada gerçekten bir yaşlı cadı var. Ne yapacağız Enes?
Kapıyı tutalım.
Kapıyı tut, sakın içeri gelmesin.
Anne bende korkunç maskeler var. Onları takıp onu korkutabiliriz.
Evet çok iyi fikir Enes. Hadi korkunç maskeleri takalım ve cadıyı buradan kaçıralım.
Sen burada bekle. Enes sen bu şirek maskesini tak. Ben de şu, şu maskeyi takacağım. Hadi hadi çabuk takalım da onu korkutalım.
Evet Akif, bu maskeleri takarsanız yaşlı cadı korkup kaçacak bizden.
Yaşlı cadı geldi. Yaşlı cadı geldi. Hadi onu korkutalım.
Oo, bu da ne çok korkunç.
Evet. Yaşlı cadıyı korkutmayı başardık yine. Evet.